Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bugüne kadar getirilen, bugün getirilecek ve ebede kadar sürecek salatü selama dedince salatü selam olsun. Onun keremli ehli beytine, güzide ashabına ve salih kullara selam olsun. Allah Teala onların hatırına bizlere hayatın ve ölümün hayrını ve güzelliklerini nasip buyursun. İnşallah ben de iki şiir sizlere takdim edeceğim. Birincisi Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i anacağımız bir şiir olacak. Sonunda da Ramazan Hocam'ın değinmiş olduğu ve her Ramazan içimizde bir sızı olarak böyle adeta ayakta kalsın diye mi ya da bunu kim hangi amaçla yaparsa yapsın, aklımızı, yüzümüzü Kudüs'e çevireceğimiz Ramazanlar oluyor. Her şeyde bir hayır vardır. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Önce sevgili Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellemi anan bir şiirimiz var. Onu takdim ediyorum sizlere. Selam sana nazlı Nebi, selam sana göz bebeği, Mevla'nın kudretiyle selam. Selam sana nuri dilara, selam sana Hak Habibi, Rahman'ın kudretiyle selam. Selam sana Andeli Zişan, selam sana Muhammedi, Cebrail'in yüreğiyle selam. İbrahimce selam sana, Rahimce selam sana, Gafurca selam. Selam sana ey yetimler padişahı, selam sana Ahmedi nefesli yar, Eyyubca selam. Selam sana ya Nebi Allah, selam sana ya Habiballah, selam sana ya Resulallah. Ya Resulallah, sen sevmek için istenen, can dudakta istenen sevda ikliminin en güzel mevsiminin en güzel çiçeğisin.
Cemre gibi düştün kainatın kışına, bahar senin elinde doğdu, senin elinle indi toprağa. Öyle bir sevildin ki candan aziz bilerek uğruna can verildi. Ama bu ölüm değildi. Adını bir kez anan, bir kez gönülden anan, rahmetin nur kaynağı gözlerinde dirildi. Şimdi biz de seni anıyoruz. Mevlamızın yeminleriyle anıyoruz seni. Ey Faran dağlarında açan sevgili! Fecre, 10 geceye, her şeyin çiftine ve tekine, akşamın alacakaranlığına, kararıp bürüdüğü zaman geceye, açılıp aydınlattığı zaman gündüze andolsun ki, sen olunca sitem yok, serzeniş yok, eyvah yok, alemlere ambersin, ondan başka ilah yok. Sen en son peygambersin. Beni ilk öksüz oluşun vurdu. Yetim kalışın yaraladı önce. Elden ele dolaşmıştın. Herkesin göz bebeğiydin. Ama mahzun, ama kederli. Bir yanın arşa kadar azamet, bir yanın ürkek. Mekke akşamları yanar verdiğin her nefesle ve gökten inen bir sesle Allah korumasını alır. Senin derdin Allah'tır. Hüznün, kederin Allah. Senin dostun Allah'tır. Sana en yakın Allah. Biz seni göremedik ya Resulallah. Uhud'u gördük bir sabah, bir Medine sabahında Uhud'u seyrettik. Seni göremedik. Ebu Ubeyde bin Cerrah sanki oradaydı. Sanki mübarek yüzüne batan miğfer halkalarını dişleriyle sökmek için nefes nefeseydi. Kalbi yerinden fırlayacakmış gibiydi. Seni öyle seviyordu ki tenine bir dikenin batması bile o kalbi durdururdu. Biz seni göremedik ya Resulallah. Uhud'u gördük bir sabah. Malik bin Sinan olamadık. Mübarek kanının kanına karıştı. Malik bin Sinan sanki oradaydı. Ve inemedik Okçular Tepesi'nden. Sanki sen inin demeden inersek, Uhud tekrar cehenneme dönerdi.
Ey Faran dağlarında açan sevgili, güneşe ve onun ışığına, ardından gelmekte olan aya, onu ortaya koyan gündüze, onu bürüyen geceye, göğe ve onu meydana koyana, yere ve onu yayana andolsun ki, sen olunca sitem yok, serzeniş yok, eyvah yok. Alemlere ambersin, ondan başka ilah yok. Sen en son peygambersin. Vazgeçtik seni hep ötelerde aramaktan. Seni yüzyıllar öncesine hapsetmekten vazgeçtik. Mesafelerden usandık ya Resulallah. Sana sesleniyoruz. Seslenince yanımızdasın, buradasın. Biz günahkarız ama sen günahkarların umudusun. Mescid-i Nebevi'de gördük. Sözlerinden süsleyip mescidin duvarına asmışlar. Benim şefaatim ümmetimden büyük günahları olanlar için buyurmuşsun. İçimizde her şey üşür. Dua üşür, yağmur üşür. Üşür melekler. Isıtırsan bir sen ısıtırsın. Medine'ye akan nur gibi ak kalbimize, ey Banu Cihan, yorgunuz, güçsüzüz, çaresiziz. Yüreğimizi koşturduk sana doğru, çatlarcasına koşturduk. Kimseye hakkımız yok. Huzurunda sana ait çiçekleri dava etmeyiz. Selamımızı kabul et ya Resulallah. Selamımızı kabul et ya Resulallah. Selamımızı kabul et. Allah-u Teala şefaatlerini lütfetsin. Ramazan Hocam Kudüs'le ilgili söylenecekler söylediler. Allah razı olsun. Ebeden. Ben sadece birkaç cümleyle bir şeye dikkatlerinizi istirham edeceğim. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İsra ve Miraç hadisesi. Kur'an-ı Kerim'de sadece İsra zikredilir. Ondan sonrasını da Allah Teala sevgili Peygamber Efendimiz'e bırakmış. İsra suresi 1. ayet-i kerimede kulunu bir gece vakti Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götüren, kendisine bir takım ayetleri gösterelim diye etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. İlâ ahiril ayet.
Neden Mescid-i Haram'dan direkt olarak Allah Teala yükseltmedi Efendimiz'e? Yükselme Kur'an-ı Kerim'de direkt olarak zikredilmiş olmasa da orada dikkatinizi çeken mutlaka bir şey vardır. Ayet-i kerimede kendisine bir takım ayetleri gösterelim diye. Bunu duyan sahabe efendilerimiz elbette ki merak ettiler. Yani Ya Resulallah, Allah Teala sana ne gibi ayetler gösterdi? Biz birbirimize deriz hani yediğin içtiğin senin olsun. Bize gördüklerinizi anlat. Peki Kur'an-ı Azimüşşan o ayetten sonra gelen ayetlerde Allah Teala Efendimiz'e Mescid-i Aksa'da kendisine bir takım ayetler gösterelim diye yolculuğun da sebebini söylemişken o ayetlerden bahsediyor mu? Yani Mescid-i Aksa'da ona şunları şunları gösterdik diye. Hayır. Ama Allah Teala Efendimiz'e yönlendiriyor. Elbette ki mutlaka bir sahabe Efendimiz, Ya Resulallah, bu ayet-i kerimede Allah Teala böyle buyuruyor. Acaba Allah Teala sana hangi ayetleri gösterdi? Hani bizim duymamızı istemeseydi bahsetmezdi. Ona bir takım ayetler gösterelim diye. İşte ondan sonra Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimizin anlatımı, yani hadis-i şerifler devreye girer ve Miraç'la ilgili Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın hadis-i şeriflerini okuruz. Neden Mescid-i Haram'dan direkt Allah Teala yükseltmedi? Önce Mescid-i Aksa'ya, ardından da Miraç'a. Bir sürü hikmetleri vardır ama Kudüs'le alakalı hikmetlerinden biri şu olsa gerek. Her nerede olursanız olun yüzünüzü Mescid-i Haram'a çevirin buyurur Allah Teala. Ama yüzünü Mescid-i Haram'a çeviren mümin bilmeli ki o Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya giden bir yol var. Ve Allah Azze ve Celle peygamberine o yolculuğu yaptırdı. Mescid-i Haram'a yüzümüzü döndüğümüzde oradan Mescid-i Aksa'ya giden o yolu hatırlayıp Mescid-i Aksa'yı tamamıyla devre dışı bırakmamak, Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmak adına herhalde hikmetlerinden biri de bu olsa gerek. Allah Azze ve Celle peygamberini önce Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e, ardından da kendisine göstereceği o bahsi geçen ayetler, onları görmesi için bir yolculuk yaptırdı. Şimdi ben son şiiri Kudüs'e ayırdım. Hayalen Şehirler konuşur mu? Peygamberler boş, haşa ve kella boş söz söylemez. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye hicret ederken biraz Mekke'den uzaklaşıp ardından da Mekke'ye doğru dönüp, ey Mekke, sen benim için bütün dünyadan daha değerlisin. Ama senin insanların beni rahat bırakmıyor. Yani Mekke'den ayrılışının sebebini Mekke'ye söyleyerek, Mekke ile vedalaşarak ayrıldı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki şehirlerde konuşuyor. Kudüs konuşur mu? Biz de kendi dünyamızdan Kudüs'ün konuştuğunu, seslendiğini hayal ettik ve Kudüs'ün bir sesleniş şiirini kaleme aldık. Şimdi beni unutun, Kudüs'ü dinleyin. Bakalım Kudüs nasıl seslenecek? Ey Rabbim! Peygamberle baş başa konuşmaya başladığın zaman bu konuşmanızdan önce bir sadaka verin buyuruyorsun. Benim tasadduk edecek hiçbir şeyim yok. Gölgemde beni savunurken canlarını veren çocuklardan başka. Kabul buyur Allah'ım. Beni duyur Allah'ım. Sübhan olan Allah'ım. Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Allah'ın dokunulmaz kıldığı üç hareminden biri. Yeryüzünün süslerinden bir süsüm, kalbinde Mescid-i Aksa'yı taşıyan. Sokaklarında peygamberlerin yürüdüğü, güldüğü ama hep öldürüldüğü şehir. Bu yüzden uzundur yasım. İniltilerini duyduğun, derdini dinlediğin o kütük misali beni de duy, beni de dinle. Bugün hem garip hem de mahpusum. Ebva'dan döndüğün günkü gibi öksüz, Taif'te taşlandığın günkü gibi sahipsiz, Ebu Talip mahallesindeki gibi yalnız, tepeden tırnağa pusu.
Ben Kudüs'üm, Mekke-i Mükerreme'nin kardeşi. O zemzemle umman, bense kan dolu bir tasım. O şehirlerin anası, bense şehirlerin mazlumuyum. O sevinç gözyaşlarından deniz, ben acılardan bir nehirim. O ayaklar altında kalmasın diye bir İsra gecesinde şeref verdiğin fakirim. Başım üstüne dedim, başımla beraber dedim. Sen göklere yükselirken başını ayaklarının altına koyan şehirim. Her şehir senden bir teberrük aldı. Bana da hüznün kaldı o gece. Yüzünde Ebu Talib'in, Hatice'nin hüznü vardı. Yüzünde her hüznü unutturacak, yüzünde hüznü gördüm. Sen hüzün peygamberi, ben de hüznün şehri oldum. Gündüzlerim ölüm koktu, gecelerim sen. Zeynep'i, Ümmü Gülsüm'ü, Rukiye'yi toprağa verdiğin gibi kaç kız çocuğunu bağrıma bastım bir bilsen. Bildirsin azim olan Allah, Sübhan olan Allah. Ben Kudüs'üm, kubbelerinde feryatlar yankılanan, ağıtları saklayıp seher vaktine onlardan irili ufaklı kefenler ördüm. Ve ben iki fatih gördüm. İlki Ömer'di. Yürüyerek girdi kapımdan. Hem şehrime hem kalbime girdi. Yine sen koktu sabahlarım, akşamlarım. Uzun sürmedi rüyalarım. Sevincim yarım kaldı, düşlerim yarım. Yine gelir diye beklerken Ömer'i, ikinci Fatih'i gördüm kapımda. Adı Selahaddin Eyyubi'ydi. O nasıl bir oğuldu öyle? Adalet ve merhamet insan suretindeydi.
Ve bir muhafız gördüm. Eba Eyyub el-Ensari'nin şehrinden. Uzatıp elini etten duvar ördü çevreme. Çelikten kalkan, cennet mekan, Abdülhamid Han. Ya Resulallah, ben Kudüs'üm, gözü Mekke'de, kulağı Medine'de olan şehir. Mescid-i Kıbleteyn'de yüzünü Kabe'ye dönüp Uhud gibi sırtını yasladığın şehir. Ümmetinin de yüzü Kabe'ye dönük. Ama bana sırt çevireceklerini hiç düşünmemiştim. Meryem'in susup kundaktaki İsa'nın konuştuğunu gördüm. Ama Meryemlerin öldürülüp kundakların ateşe verileceğini hiç düşünmemiştim. Şimdi mazlumlar, çocuklar kaldı yanımda. Bedir'de dua ettiğin gibi onlara da dua et. De ki Allah'a, bu bir avuç insanı helak edersen Mescid-i Aksa'da sana ibadet edecek kimse kalmaz. Duanı kabul buyursun Allah. Subhan olan Allah. Bir umudum var ki seni alemlere rahmet gönderen Allah var. Bana bunadı demelerinden endişe etmesem, sanki İstanbul'dan Ömer'in, Selahaddin'in, Abdülhamit'in kokusunu alıyorum. Sanki bana doğru payitahttan arslan seli akacak. Kıpkızıl bir şafakta göğüme bir hilal, bir de yıldız takacak. Ya Resulallah, huzurunda ben Kudüs'üm, huzurunda sesimi yükselttiğim için affetsin beni Allah. Ben Kudüs'üm, sen başımın tacısın. Ama bugün ümmetine küsüm. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.